Arkadaşlar merhaba, herkese iyi günler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Aydın Germencik ilçesinde Hüseyin abinin kafeslerindeyiz. Atilla abiyle birlikte geldik. Şimdi size sırasıyla Hüseyin abinin kuşlarını göstereceğiz, tanıtacağız. Kendisi de kuşlarından biraz bahsedecek. Abi öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, bir yolumuz düştü, buraya geldik. Seni bir çekelim dedik.
İyi yaptınız.
Ee, zaten birçok kişi tanıyordur arkadaşlar. Atilla abiyi de, e, Hüseyin abiyi de tanıyordur. E, abi e, ben birkaç soru sorayım. İlk baş kendini bir tanıtır mısın? Bilmeyen arkadaşlar seni tanısın.
İsmim Hüseyin Özeren. Aydın Germencik'te yaşıyorum. kırk kusur yıldır kuşçuluk yapıyorum.
kırk yıldır arkadaşlar e, güvercine emek veren bir abimizin e, şu anda tesis diyeyim. E, biraz biraz sonra e, tek tek kuşlarını göstereceğiz. E, birbirinden güzel kuşları var. Birbirinden e, fazla kafesi var. Yani şu anda e, yaklaşık yirmi adet kafes vardır burada neredeyse. E, abi elindeki kuşu bir tanıtır mısın?
Bu
Öncelikle seni şey yapayım, çekeyim ben. Sonra Atilla abiye geçelim.
biz bunu ilk etap aldığımda e, kırık kuyruk olarak bildik.
Aynen.
Esas yelpaze.
Şöyle abi seni şuraya alalım.
Tabii.
E, kafesi de sen e, tanıtırken ben kafesteki kuşları göstereyim arkadaşlar.
Tabii.
Abi sen tanıtabilirsin kuşunu.
Tabii. otuz yedi yıldır elimde besleyi.
otuz yedi yıllık bir kan.
Evet. Aynı kan. Her belli dönemlerde kan değişikliği yaparım.
Maşallah.
Ve şu anda da e, güzel bir yavru aldım. Hepsi genç hayvanlar. Şu anda bir yaşında anca. Anca bir yaşında.
Abi maşallah, vallahi burada hepsi e, yavruya yumurtaya yatıyor.
Yumurta yavru vardı.
Birbirinden güzel. Arkadaşlar otuz yedi yıllık bir soy. Gördüğünüz kuşlar. E, yılların emeği var.
Hiçbir zaman hata vermedi. Ne tepede, ne gözde, ne paçada. Herhangi bir hata vermediler.
Burada da yavru büyümüş.
Yavrular. Evet.
E, bu kafesimiz bu şekilde. Atilla abi seni de e, sevenlerin bir tanısın. Zaten birçok kişi seni tanıyor. Sosyal medyadan, Facebook'tan, gerek e, festivallerden. E, sen de kısacası bir kendini tanıtırsan.
Atilla Karaçalı, Aydın İncirliova'da güvercin beslemekteyim arkadaşlar. Ee, İlker kardeşim ee, tekrar hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi.
Ee, dediğin gibi e, camide Allah razı olsun kardeşlerimiz tarafından biliniyoruz, seviliyoruz. Ben de camiamızı çok seviyorum. Ee, ben güvercin beslemeyi e, şeye benzetiyorum. Bir zanaat olarak görüyorum. Bir kahve içersin, kırk yıl hatırı var dersin. Güvercin e, beslemek de e, kahve gibidir. Yani güvercin sayesinde tanıdığın zaman insanlara kırk yıl dostluklar kurarsın. Herkese bekliyorum e, bu tarafa yol düşen arkadaşlarımızı. Süs güvercini bakıyoruz. Hüseyin abimin burada e, kafesleri var sağ olsun. E, bir kısmını da işte burada Hüseyin abimle beraber elimizden geldiği kadar süs kuşu bakmaya çalışıyoruz.
Çok güzel abi. Şu anda da e, arkadaşlara Göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Abi bunların ırkı Rostov ırkı herhalde.
Rostov çil karakuyruk geçer.
Çil kara kuyruk Rostov diye geçiyor.
E, şu anda da zannedersem e, araştırdığımız zamanlarda herhangi bir Türkiye'de ilk sayılır kişilerde olabilir.
Aynen. Her yerde e, görülecek kuşlardan değil arkadaşlar.
Yani düzleri var, beyazı var, kırmızısı var ama çil karakuyruk hiçbir hata yoktur.
Çillileri. Aynen. Çok güzeller kuşlar da maşallah.
Şunlar yumurtaya yatacak bugün yarın.
Aynen. Aynen abi. Bunlar yumurta yapacak.
E, yumurtaya yatacaklar.
Burada da bir tane siyah çapraz yapmışsınız abi.
Eh. Evet, çaprazlar.
Maşallah çok güzel.
Onlar. Beyazı da var öbür tarafta.
Tamam abi. Sen e, yönlendir abi istersen.
Tabii.
Kafes fazla arkadaşlar.
Tabii.
E, ortamı da şöyle kısaca göstereyim. Devam edeceğiz.
Evet.
E, şöyle bir çok güzel, çok büyük bir e, neredeyse halı saha kadar vardır burası. E, belki videoda daha küçük görünüyor olabilir. E, üstü komple böyle file. Kuşlar zaten burada doğal ortamında gibi hep salıklar. Buradan da e, yavaş yavaş kafeslerimizi gezelim. Siz de görmüş olun.
Burada Rostov beyazı.
Bunlar da abi onların beyaz e, versiyonu herhalde.
Evet, versiyonu şu anda evet yumurtada.
Abi yumurtlamış zaten.
Şu anda
Maşallah. Emeğine sağlık abi. Çok güzel. Tertemiz kuşlar.
paçasında, gözünde, tepesinde, çanağında herhangi bir hata yok.
Aynen. Aynen.
Evet.
Zaten e, şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yakınlaştırayım ben. E, burada yumurtası da var. E, burada da bir güzelimiz var.
Artık
Bu da bir değişik ırk.
evet.
Paçasız e, Rostov.
Paçası.
Paçasız Rostov mu abi bu?
Evet.
Sepet kuyruk.
Rostov değil de sepet kuyruk.
Paçasız sepet kuyruk.
Kuyruk.
Burada da böyle bir kuşumuz var. Burada da eşi var.
O erkeği.
Şöyle. Erkeği. Bu şekilde e, aynen rakkasları çektik zaten.
Bölüm bölüm hepsi.
Rakkas değil mi abi bunlar?
Rakkas geçiyor da benim şöyle ilk e, baktığımda kırık kuyruk olarak şey yaptım.
Yani kırk, kırk kuyruk diyen de var.
Ha, kırık, yani kırık kuyruk esasında.
Rakkas şu an kırık kuyruk.
Ben o şekilde biliyorum da.
Kırık kuyruk arkadaşlar. Orijinali kırık kuyruk yani otuz küsur yıllık bir soy.
Kırık. otuz yedi yıllık da var.
Burada da yine Rus, e, Rus kuşlarına devam ediyoruz burada da.
Evet. Voskiler.
Bu da Voski maşallah.
Evet. Kuyrukta hata yok.
Aynen çok güzel kesmeleri, yaşmakları.
Şeyde kesmeleri, yaşmakları herhangi bir hatamız yok.
Gerçekten olması gerektiği gibi.
Şu anda yumurtada.
Eşi de burada.
Evet, eşi
Hepsi arkadaşlar yumurtada, yavruda. E, sezondayız zaten şu anda. Ortamda çok güzel olunca hayvanlar ürüyor.
Evet. Şunlar yavrusu daha yeni, anca yeni düştü.
Maşallah abi çok güzel kuşlar var.
Şurada
O da siyahı galiba abi.
Rostov düzü yani tepesizi.
Hmm. Bu da tepesiz arkadaşlar.
Evet, tepesizi. Kuyruklarını kestim iyi eşlesin diye.
Tepesiz siyah. Rus kuşunu seviyorsun abi herhalde. Bayağı Rus kuşu biriktirmişim.
Ruslar güzel. Ruslar güzel.
Hem görüntü olarak arkadaşlar tercih edilen bir ırk.
Evet. Bir de minyon tipli.
Hem üremesi de güzel abi herhalde.
Güzel. Güzel. Herhangi bir şey.
Yani yavru falan rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Zaten e, görsel olarak arkadaşlar yani kuşlar çok güzel de görünüyor.
Herhangi bir sıkıntımız yok.
Sağlıklılar. Burada da e, yerli hünkârlarımız var galiba.
Evet. Yerli hünkârlı ağırlıklı.
Burayı da size göstereyim.
Evet.
İzleyen arkadaşlar.
E, vallahi arkadaşlar e, bugün işimden dolayı Aydın'dayım. E, sağ olsun kuşçu dostlarımız, abilerim e, böyle misafir etti beni. Atilla abiyle de uzun zamandır tanışıyoruz, görüşüyoruz. Sağ olsun.
Şunların yavrusu var.
E, böyle bir vesileyle size video çekeyim dedim. Farklı şehirlerde farklı kuşları size sunuyoruz.
Şimdi onların yavrusu.
Bir beğeni, bir yorumu hak ediyoruz diye düşünüyorum abi ben. Ee, bir beğeni, bir yorum yaparsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Bunlar da yavrular abi, çok güzel.
Yavruları.
Eşit bir şekilde kendileri bakabiliyor zaten.
Evet. Evet, kendileri bakıyor. Onlar yumurtada.
Bu gül kurusu.
Evet.
Şu dişi çok güzelmiş maşallah.
Evet. O da kendi yavrum ve yumurtada.
Bu dişi abi çok güzel maşallah.
Burada da
Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Rengi, deseni, e, yapısı olması gerektiği gibi.
bu da balon güvercinin.
Ha, balonlar mı besliyor abi?
Evet, balonlar besliyor.
Evet arkadaşlar, balonlara yavru bakmıyor diyen arkadaşlara buradan selam olsun.
Evet.
Bakıcılık yapıyorlar.
Evet.
Bu kafeste bakıcılık yapıyorlar.
Bir tanesi kıvırcık.
Ha, bir tane siyah kıvırcık. Şimdi onları da göstereceğiz size.
Evet. Bir tanesi de e, kırık kuyruk dediğimiz kuşların yavrusu.
Ha, kırık kuyrukların yavrusu. Bir de e, siyah kıvırcık burada da.
Evet.
Yavruya bakıyorlar.
Evet.
Bunlar da böyle büyük kuşlarımız. Diğer kafese geçelim arkadaşlar.
Yukarıda siyah kıvırcıklarımız.
Abi onları çok böyle yakından göstereyim. Ben bunları gerçekten arkadaşlar çok beğendim. Her yerde e, bulunmuyor kuşlar. Atilla abi, bu kuşlar damızlık herhalde.
Evet, bunlar bizim damızlık kuşlarımız.
E, hangi köken, yani nerenin kuşu abi? Bunlar çok yurt dışı.
Bunlar genelde e, yurt dışında mesela e, Almanya ve Hollanda tarafında çok fazla bakıyorlar bu kuşlara.
Kıvırcık E,
Evet, kıvırcık ırkı. Yani ülkemizde e, kapakları çok fazla e, var. E, kırmızısı, sarısı.
tepelileri de çok fazla var abi sanırım. Ben e, çok ilgim yok, o yüzden bilmiyorum fazla ama e, genel olarak tepeli versiyonları görülüyor.
Evet, ben kıvırcıkta e, düz ve tepesi seviyorum.
Vallahi bence de abi bunlar gerçekten çok güzeller. O siyah yavru da arkadaşlar bunların e, yavrusu ve balonlar besliyor. Balonlar bunların yavrusu besleyebiliyor yani. E, şu anda bunlar böyle doğal ortamında biraz e, keşke yakından çekme şansımız olsaydı daha iyi gösterebilirdim size ama bunlar e, şu anda şöyle bir doğal ortamında hayvanlar rahat bir şekilde.
Erkek. O erkek olan.
Abi bunun mazisi nedir? Her türümüz var burada.
E, kırk yıldır kuş, kırk yıldır kuş bakıyorum.
Çeşit çeşit. Çeşit yok.
Her kuşçunun kırmızı bir çizgisi vardır.
Evet.
Benim kırmızı çizgim oyun kuşudur aslında. E, şimdi emekli olunca e, süs kuşlarına merak saldık ama aslında ben oyun kuşu bakarım.
Güzel abi. Aynen. Seni bilmez abi kimse oyun kuşu olarak.
E, kırmızı, evet, kırmızı çizgim oyun kuşudur aslında benim.
<laughs>
Evet.
Yani
Bu da ee, hadi bakalım yapsın diyecektim. Olmadı.
yapsın diyecektik.
Evet.
Evet, kuşumuz yapmadı.
Yapmadı.
Abi olsun. Zaten bilen biliyordur.
Yavrusu var onun.
Çekeceğim abi.
Yavrusu var.
Şöyle arkadaşlar balonları da bakıcı olarak kullanıyorlar burada.
Evet.
Balonlar şu anda e, bir tane kırık kuyruk, kırık kuyruk yavru ve bir tane de siyah e, kıvırcık yavruya bakıyorlar.
Kıvırcık yavrusu.
Güzel de bakıcılık yapıyorlar. Kendileri de abi zaten çok güzel. Maşallah. Yani birbirinden güzeller.
Bunu birazdan çekelim abi.
Orada.
Şöyle e, kafeslerimize devam ediyoruz. E, bir de bu kuşlar azalmış hali.
Orada orada.
Şu anda e, gerçekten bayağı azalmış hali.
Abi şu az az.
Abi istersen bunları da bir öyle varsa e, bildiğin, sevdiğin kan tanıtabilirsin.
Bunların bunların e, sadece çoğu kendi, kendi e, kanımız, e, kendi kuşlarımız. Renklerine arkadaşlar e, aldanmasınlar. Hepsi kan olarak birbirine bağlı yani.
Abi oyun kuşu. Aynen.
Ermeni zinciri olarak. Evet.
İçinde yani içinde Ermeni zinciri var, e, şekeri var, limon var, beyaz var. Ama hepsi şu anda görmüş olduğunuz kuşların rengine şey yapmayın. Hepsi aynı ırk. Yani uzun sürede baktığımız kuşlar. Oyun kuşunda
Ya bunlar zaten aynen o performansı önemli.
evet performans önemli.
Bak senin ayağın uğurlu geldi. Yeni yumurta yaptı.
<laughs> Bu da
Evet.
Biraz önce boş yatıyordu.
arkadaşlar e, az önce e, yumurta yapmış şansımıza.
Ermeni zinciri bir dişimiz.
Ermeni zinciri güzel bir dişimiz. İnşallah doludur yumurtası da. Sağlıklı bir şekilde büyür. Şimdi e, yan kafesimize geçelim. Sırasıyla hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Videoda çok uzun olmasın, sıkıcı olmasın. Burada da karışık e, posta ırklarımızdan var. Atilla abi de çalışmayı da seviyor.
Burası evet karışık postada demeyeyim. Bunlar stencil postalarımız bizim. Ee, genelde görmüş olduğunuz gibi.
Burada abi bir gösterelim arkadaşlar.
Bunlar e, hepsi stencil postalarımız.
Şöyle kapının önünde çekeyim ben size. Şöyle e, arkadaşlar bunlar stencil posta diye geçiyor.
Yani bunlar da çok çok güzel bir kuşlar.
Kanat desenleri e, gerçekten çok güzel. Aynen abi çok hoşuma gitti, güzelmiş.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yani güzel kuşlar.
E, burada hepsi doğal ortamında arkadaşlar. Kapı.
Şöyle e, çok güzel renk. Bunlar hepsi stencil posta.
Bu da e, Evet. Farklı rengi.
E, gold stencil diyor. Biraz e, nadir renktir. Yani çok e, zor bulunan bir renklerdir.
Aynen. Sarı.
Gold stencil diyoruz bunlara da.
Güzelmiş abi.
Bunlar stencil kümesimiz.
Bu diğer e, siyah beyazın gold versiyonu. Gold desenlisi.
Evet, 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 aynen. Mesela şöyle
Yumurtada yavru da.
Aynen.
gösterebilirim sizlere.
O biraz daha kapalısı abi herhalde.
Evet.
Daha biraz daha
Dedim ya bunların, bunların hepsi stencil'i. Görmüş olduğunuz gibi bunların özelliği kanatlarının bu şekilde işlemeli olması.
kanat deseni böyle olması gerekiyor abi.
Evet, işlemeli olması şekilde.
Kuyrukları da fareli galiba.
Tabii aynen kuyruk, kuyrukları paralel olur. Bunlar normal postalardan çok çok iriler arkadaşlar.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi yani şöyle söyleyeyim. Güneydoğu bölgesinin e, filo kuşlarına benzerler.
Aynen. Bunlar uçum kuşu zaten.
Aslında bunlar da Hollanda tabii uçum kuştur bunlar da. Yani altlarından çok farklı renkli kuşlar geliyor. Mesela şöyle aldığımız bir yavruyu gösterelim mesela.
Orada e, yumurtaları da var. Aynen. Bu da çok e, güzelmiş abi. Pembe böyle çok.
Evet, işlemeli görmüş olduğunuz gibi pullu.
Kuyrukları da şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Evet, daha bu yeni bir yavrumuz. Yani bunların güzel tarafı altlarından gelecek renklerle sizleri şaşırtıyorlar arkadaşlar.
Aynen. Her renk e, verebilir.
Her renk var.
Sürpriz.
Evet, sürpriz mesela şöyle bir yavrumuz var. Sürpriz gösterebilirim mesela.
Vallahi maşallah abi üretim güzel. Her her kuşun yavrusu yumurtası mevcut.
Evet, şimdi yaz sezonuna girdik diye biraz e, azalttık kuşlarımızı.
Şu an e, sağlıkları da falan gayet güzel. Abi şu e, yatanı da gösterebilir misin?
Evet, görmüş.
Onu göstermedim. O da çok güzel duruyor.
Tabii. Evet, o da işlemeli bir kuşumuz. Bu da güzel bir dişi.
Hmm.
Yine görmüş olduğunuz gibi işlemeyi falan.
Bu da güzel bir işlemeli. Yine diğerlerinden.
Evet, bunların hepsi stencil postalarımız bizim.
Bence.
Kendi yavrularına çok güzel bir şekilde bakabiliyorlar herhalde.
Çok güzel yavru bakıyorlar.
Aynen.
Çok sağlam ve sağlıklı kuşlar ve uçum için çok iyiler.
Aynen.
Yani kuşlarda hem görsellik var hem de kendi yavrularına bakabiliyorlar.
Burası da Atilla bu
Bunlar e, bizim
<laughs>
bunlar.
Hollandalarımız kapaklı.
Son zamanlarda biraz popüler olan kuşlardan herhalde abi.
Evet, şu kap.
Biraz e, değerli.
Bunlar daha ge- genç genç kuşumuz. Bu elimdeki dişi.
Hmm, maşallah abi, çok güzel.
Şöyle bırak, şöyle bırakayım.
Bu kapaklı Hollanda diye geçiyor arkadaşlar. Bu da kar yağdı geçiyor herhalde abi.
Evet.
Evet.
Şöyle ben kapıyı sana tutayım.
Evet.
Evet, kar yağdımız, kar yağdım.
Kar yağdı geçiyor.
Bu da erkeği Hollanda'mızın.
Hollanda'nın erkeği.
Bunlar daha kanatları bembeyaz olacak. Bunlar daha yaşını yeni gördüler. Yeni eşleştirdik bunları. Kanatları bembeyaz olacak bunların.
Bunlar yavruyken arkadaşlar kıpkırmızı oluyor.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş e, yavaş yavaş kanatlarının rengi e, belli olmaya başlıyor.
Daha yeni açtı kanatlarını.
Şöyle size yakından göstereyim. Bunlar da abi kar yağdı Hollanda diye geçiyor herhalde.
Evet.
Evet.
Onlar da kar yağdı Hollandalar.
Kar yağdı.
Evet.
Burada da tekrardan e, dişimiz yumurtada yatıyor.
Yumurtada yatanımız var.
O da çok güzel maşallah. Şöyle yakından. Ben size şöyle yapayım arkadaşlar. Bunu gösterecek ki. Bildiğiniz gibi güzel. Bunlar da abi Endülüs galiba.
Ee, dişi olanı Endülüs postamız. Güzel bir posta. Erkeği ismi posta olarak geçiyor.
Hmm. İşi Endülüs.
Evet. Dişi Endülüs.
İspan İspanyol postaya benziyor ama daha farklı biraz daha koyu.
Evet tabi İspanyol çok böyle benziyor. Andrea ve Endülüs olarak geçiyor bunlar. Zaten postalarda ben her zaman diyorum, posta arkadaşlar daha e, bu işi bilenler var. Genelde e, bir koyu bir e, açık renk e, eşleştirirlerse daha iyi oluyor mesela onlarda.
Bu renklerde öyle.
Tabi bu renklerde yani aynı renkten ziyade zıt, zıt renkle eşleştirirlerse
Bu da çok güzelmiş abi rengi falan. Yan kafesimize de geçelim. Aa, burada da evet yani e, görülmeyen e, olmayan kuşlardan abi. Şunlardan bir elini al da e, şöyle arkadaşlara göstereyim.
tabi e,
Hayvanlar da burada biraz e, doğal ortamında arkadaşlar.
evet çok e, ellemiyoruz kuşlarımızı.
Bunlar e, tanıt abi.
Bunlar e, Alman postası olarak geçiyor arkadaşlar.
Ben bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir yakından da göreyim abi.
E, Alman Bernhard Diner isimleri. Bunların gözleri kadar kırmızıdır. Arkadaşlar bunları Nürnberglerle karıştırmasınlar. Bunlar Hollanda'nın orijinal posta kuşu. Uzun mesafe uçuyorlar. Uçumları çok güzel. Ben aynı zamanda uçuruyorum bunlardan. Şu anda yavrularım var damda. E, farklı bir ırk. E, ülkemizde sayısı hemen hemen yok denebilecek bir ırk yani.
Bunlar da farklı bir ırk arkadaşlar. Bunlar zaten kendi yavrularını abi değil mi? Şu.
Evet, onlar kendi yavrularımız.
Aynen. Annelerinin birebir aynısını e, veriyorlar. Orijinal bir ırk arkadaşlar.
Evet, o yani herhangi bir oynamayla falan olmuş inekler falan değil. Orijinal bir ırk yani.
Bunlardan talep eden olursa, soran arkadaşlar oluyor çünkü abi. Var mı verebileceğimiz gibi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Bunlardan şu an yetiştiremiyoruz. Birkaç kişi bekliyor yani.
Bekliyor mu?
Ee, gönderdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız var zaten. Sayfamızda şey yapıyoruz. Ee, tabii yine çoğaltınca neden arkadaşlara e, sahiplendirmeyelim?
Bu da e, kar yağlıların bir yavrusu arkadaşlar. Bunların da kanatları e, tabi büyüdükçe daha kullanıyor. Daha güzel bir şekilde geliyor.
Evet.
Son olarak da burada da biraz kuşumuz var.
Sadece yavrular onları.
Evet.
Burada da
Yavrularımız bunlar da.
Yavruları.
şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. Burada da e, büyüyen yavrular var. Posta ırkları. E, ste, e, şeyler var. Burada
Stencil yavru var.
Şöyle.
Stengel var. E, şunun adı neydi abi kırmızının?
Hangi kırmızı mı?
Ris diye geçiyor.
Evet, listlerimiz var.
Evet.
Rislerin de bu rengi pek olmuyor aslında. Hani bu oluyor tabii de.
Evet, onu bir göstereyim. E, çok özel bir renk o.
Aynen bu kırmızı renk rislerde biraz daha az oluyor.
Tek çıktı şansımıza. Abi kapıyı kapatırsanız.
Kapatıyorum.
Evet.
Kapatıyorum. Şöyle geç.
İlker.
Evet, bunu da görelim abi. Bu Hollanda Ris diye geçiyor.
Evet, yavru bir kuşumuz daha yeni yeni, yeni daha ekele, ekeleşmedi.
Daha yavru.
Ee, evet.
Daha kanatları son üçte herhalde.
Aynen son üçe girmiş.
Bu da güzel bir kuşumuz olacak inşallah.
Evet, bayağı bir kasalı, kalıplı bir kuşumuz.
Bunlar biraz iri oluyor.
Çok iri oluyor, bayağı iri.
E, genel, genelde arkadaşlar bunların mavileri çok fazla var piyasada. E, kırmızıları falan biraz daha az oluyor.
Burada
Abi oluyor.
bir çift long pensimiz var.
Longları da görelim.
Onlardan
Longlar da e, son yılların popüler kuşlarından. Bunları da size şöyle. Vallahi bunlar da abi iyisi yani maşallah.
Evet, kuşlarımız ee,
Arkadaşlar şöyle çekebildiğim kadar zaten e, görünüyor net bir şekilde. Bunlar da gerçekten çok güzellermiş.
birkaç gün içinde yumurtaya başlayacak o.
Yumurta hazırladı. Bunlar ayrı bir şekilde böyle kafeste yer veriyor.
Evet.
Son olarak da şu kıvırcık kuşları uzaktan göstermiştim.
Kıvırcıklarımız.
Bunları da size göstereyim. Videoyu burada sonlandıralım.
Arkadaşlar bunlar da bence gerçekten çok güzel. Ee, abi bunlar çok hoşuma gitti. Yavrularından yani talibim yani. Yavruları olursa
Ne, ne demek kardeşim?
bana ayırın.
Başımda göz... Tabii tabii ki.
Her zaman.
Çok güzellermiş bunlar. Arkadaşlar bunların dediğim gibi genelde tepelileri oluyor Türkiye'de. E, tepeli ve kapaklı dediğimiz kanatları renkli olanlarından oluyor. Böyle siyahları e, ya da farklı renkleri pek olmuyor. Bunlar da gerçekten e, renkleriyle, e, desenleriyle muazzam kuşlar. Bunları da görmüş olun. Elimizden geldiği kadarıyla gösterdik kuşlarımızı. Şöyle bir son olarak abi şu emektar <laughs> emektarların yanına geçin.
Geçelim.
Sizi e, son sözlerinizi alalım. <clears throat> Daha sonra videoyu kapatalım. Abi var mı camiye söylemek istediğiniz bir şey?
Ben Hüseyin abi e, güvercin sayesinde tanıdım. E, güzel bir dostluğumuz var.
Evet.
Her zaman diyorum.
Ben de seni abi güvercin sayesinde tanıdım. Hüseyin abi de
İlker kardeşimi evet
Muhakkak,
burada güvercin
güvercine
muhakkak.
sayesinde tanıdım.
ben diyorum güvercin insanları bir araya getirir.
Tabii.
Sevgidir diyorum, saygıdır diyorum. Buradan tüm camiamıza sevgiler, saygılar sunuyorum. Aydın İncirlioğlu Atilla Karaçalı olarak her zaman hobidaşlarıma kapım açık. Buyursunlar gelsinler beklerim. Buyur Hüseyin abi.
Evet.
Abi senin de ufak sözlerini alalım. Sonra videoyu sonlandıralım.
Ben de e, kanatlı camiasına en çok sevdiğim şey kanatlı camiası.
Aynen abi.
Herkese bu hobiye e, beraberce dostluk içerisinde yürütmeye yürütürse daha iyi olur yani.
Aynen. Herkes e, ürettiğini paylaşırsa, kaliteyi paylaşırsa yani Türkiye'mize, e, camiamıza aynen öyle abi.
Tabii muhakkak, muhakkak. Önemli olan kalite. Dürüstlük, dürüstlük.
Herkesin beklediği o zaten.
Önemli olan bu zaten.
E, arkadaşlar e, bayağı bir emek var burada. Yılların emeği var hatta. Bayağı demeyeyim.
Çok, çok, çok.
Yani Hüseyin abi kırk yıllık emeğini vermiş buraya.
Evet, muhakkak.
E, bu kanda yıllardır mesela otuz yedi yıllıkta e, beslediği kuşlar e, bir beğeni bir yorum hak ediyor diye düşünüyorum.
otuz yedi yıllık damarım bu. Evet.
E, videomuzu izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. E, videoyu sonlandırıyorum burada. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere.